Şimdi kalecisi tartışmasız Süper Lig'in son yıllardaki en iyi kalecisi değil mi? Sadece bu sezonu değil. Yani Muslera bence Süper Lig'in halihazırdaki en iyi kalecisi. En formda da diyebiliriz buna. Sağ beki bence en formda, en iyi sağ bek. Sol bekte bir sıkıntısı var.
Evet.
E, iki stoperi var. Belki Nelson'u burada sıralamaya sokabilirsiniz. Daha iyisi var mı? Ya da Abdülkerim'i sıralamaya sokabilirsiniz.
En istikrarlı konusunda Nelson'u da ilk sıraya yazabilirsin.
Evet. Şöyle diyebilirim. Şöyle diyelim. Bence en iyi savunma ikilisi, stoper ikilisi Galatasaray'da. Bak hep en iyilerden gidiyoruz. Torrera bence bu ligin en iyi altı numarası. Hem form hem kariyer, C V açısından.
Hı hı. Hı hı.
E, Sergio Oliveira'ya da hani Bakasetas'la belki kıyaslayabilirim. O mu iyi, Oliveira mı iyi? Arasında bir kalırım ya da Gedson'la kıyaslayabilirim.
Ben bu konuda biraz sana muhalefet edeyim. Heh, Gedson Fernandes var, Bakasetas var.
Tamam, orayı geçiyorum o zaman.
Yani
Santrofor en iyi santrofor değil mi? En formda, en kariyerli.
tabii ki, tabii ki. Bence Mertens de, Mertens de Türkiye'de kaç tane takımın on numarası Mertens kadar iş yapıyor?
Yani on numarası yok. Yine orayı da belki Bakasetas'la kıyaslayabiliriz mesela Mertens.
Yani Bakasetas'ı kaç yere koyacağım? Bir tane Bakasetas var.
Hani sekiz ile on arasında. Yine Mertens'in pozisyonu için de söylüyorum.
Yani Galatasaray'da ama bu saydıkların dikkat et omurgadaki oyuncular. Bence en değerlisi bu. Yani Muslera, Boey ve Nelson, önlerinde Torrera, önlerinde Mertens, önlerinde Icardi. Bir takımın omurgası dediğin zaman beş tane oyuncunun iş yaptığından bahsediyoruz Erkut. Yani bu da Galatasaray'ı lider yapıyor işte.
Tabii. Tabii.
Ya bir de şöyle bir şey var. Yani Okan Hoca bu kadroya göre sistem oturtturdu. Yani şimdi dört iki üç bir bahsediyoruz ya. Üçlü Torreira, Oliveira ve Mertens. Mesela bugün bakıyoruz Fenerbahçe'de var mı klasik on numara? Yok.
Yok.
Trabzon'da bakıyoruz. Bakasetas da klasik bir şey değil.
Evet değil.
Yani dört bir dört bir sistem bak sistem, sistem çok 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 önemli bir şey.
sekiz buçuk.
Bugün bu üçlü inanılmaz birbirlerine tamamlıyorlar. Mesela Oliveira gidiyor. Hatta zaman zaman Mertens geliyor onun yerinde. Torreira gittiği zaman Oliveira onun yerinde. Yani bir de üçü de topu biliyor. Ya teknik kapasitesi çok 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 güçlüler.
Hocam yedekleri de öyle bak. Yedekleri de Berkan saf altı numara.
Aynen.
Misso saf sekiz numara. Mata'yı da yine saf on numara olarak oynatıyor.
Bravo. Yani hangisi topu bilmiyor?
Yani üç tane asım var, üç tane yedeğin de var.
Saf bir santraforu da var Gomis.
Ya hangisi topu bilmiyor değil mi Erman ya?
Evet, Gomis. Kanat oyuncuların öyle.
Barış Alper ve Rashica, Kerem, Yunus, dört tane iyi seçeneği var orada.
Evet. Yunus. Bak bir tek bir tek sol bekte devşirme Dubois var.
Çabuk.
Bu arada bu da öne, bu da biraz artık e, örnek olsun kulüplere. Ya bir tane bile devşirme oyuncusu yok Dubois dışında. O da zorunlu olarak oynuyor. E şimdi dün Beşiktaş'a bakıyorsun. Saiss orta sahada, Tayfur gerçek mevkinde değil, Dele Alli sol açıkta, işte Cenk bazen sol açık oynuyor. Yani e, Fenerbahçe'de keza öyle. Açıklar kanat bekte, orta saha bilmem bir yerde. Yani neyse pozisyonu onu transfer et.
Bak aynen.
Oradan devam et sonrasında.
İşte bak Galatasaray'da teknik kapasite oyuncuları çok fazla.
Ya topu oyna, oynamaya bilen oyuncuları çok fazla. E şimdi sen Nelson ve Abdülkerim bile topu çok iyi kullanan stoperler değil mi? Kenarlarda zaten yeterince geldikleri zaman senin dediği gibi belki sol sol e, bek biraz sıkıntılı. E içeride aynı aynı şekilde. Şimdi Okan Hoca o sisteme gö- göre ne dedi? Oyuncuları nasıl seçti? Benim orta saha oyuncuları hem çok koşacak hem mücadele edecek. Yani iki yöne de oynayacak ve teknik kapasitesi çok yüksek olacak. Kenardaki oyuncular ve öndeki oyuncular çok çabuk olacak. Bu kadar basit.
Evet.
Ve ona atıyorsun. E bir bakıyorsun Kerem çabuk, Yunus çabuk, Rashica çabuk, Barış çabuk. Yukarıda Icardi iki üç metrede adam offside'a düşmüyor. Yani aldığı bütün topları iyi kullanıyor. E arkasında Gomis giriyor yine Erman'ın dediği gibi daha yirmi saniye sonra.
Hocam Icardi'nin zekası da hepsinden çabuk.
İnanılmaz.
O top gelmeden daha çok gören bir oyuncu.
Aynen.
Yalnız Galatasaray'ın hücum iştahını tek bir oyuncu performansıyla sana izah edeyim. Oliveira bugün kötü oynadı değil mi?
Evet.
Kaç tane şut denedi hocam? Kaç defa ceza sahası yayında, önünde, pozisyonda gördük.
Tabii.
İyi oynamamasına rağmen Galatasaray'da hep aklında gol olan oyunculardan bir tanesi mesela.
Bravo, bravo.
Yani bu, bu çok değerli bir şey ama Erkut güzel yakalamış yani. Başka takımlarda devşirmeler var. Galatasaray'da yok.
Yok.
Herkes pozisyonda oynuyor. Mesela bazı arkadaşlarımın Ferdi sekize çekilsin, Ferdi önde oynasın. Fer... Ya adamı iyi oynadığı yerden <laughs> neden saçma sapan başka bir yere? Ya niye devşirmek istiyorsunuz?
Bu futbol menajerlik oyunu işte maalesef e, bazen bu futbol ulemalarını bu hale soktu yani.
Herkesi tek, herkesi Sir Alex Ferguson yaptı ya bu menajerlik oyunu.
Aynen.
Vallahi hayret. <laughs>